Değerli milletvekilleri, konuşmama başlamadan evvel küçük bir hatırlatma yapmak isterim. İç tüzüğün amir hükümleri temiz bir dil kullanmak hususunda çeşitli hükümler içerir. Dolayısıyla bizler temiz bir dil kullanmakla mesulüz. Geçtiğimiz dönem kendisi de burada Grup Başkan Vekilimiz Özlem Zengin'e, C H P'li bir grup başkan vekili, bu kürsünün toplumsal travmalarını da tetikleyecek şekilde bu hanıma haddini bildiriniz demişti. Dolayısıyla biz de mukabele etmiştik, demiştik ki bize had bildirmek sizin haddiniz değildir. Bu bütçe döneminde de yine çok müessif bir şekilde bir diğer kadın grup başkan vekilimiz Leyla Şahin Usta şu an burada söyleyemeyeceğimiz, söylemekten hicap duyacağımız kelimelerle hedef alındı ve bir kere daha sizin adınıza utanç duyduk. Çünkü biz şunu çok iyi biliyoruz. Kelimeler bizim geldiğimiz yeri işaret eder. Dolayısıyla o ilgili C H P'li kadın milletvekili de kendi geldiği yeri işaret etmiş oldu. Biz bir kere daha diyoruz ki iç tüzüğe aykırı, üstenci, ötekileştirici, Gazi Meclisimizin mehabetine uymayan bu söylemi kınıyoruz. Leyla Başkanımızın şahsında bütün kadın milletvekilleri ve temsil ettiğimiz tüm kadınlar hedef alınmıştır. Dolayısıyla C H P'den delikanlıca bir yüzleşme ve bir özür bekliyoruz.